Selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte 9000 kupa artık alıyoruz. Hemen başlayalım. İnşallah olacağız. Bayağı yoruldum gerçekten. 9000 kupa bugünlük. Hatta 2 günlük, belki hiç oynamam 2 gün oyunu. Üf, ne aldım be. Şurayı kırarsak alırız. Yanlış yeri kırdım be. Atamaz Poco. Ama güzel yeri kırdı şeyle, aferin. Ama gol atacaklar büyük ihtimal. Don sen, don. Sen de. Aa, alamadı salak. Ultiyi de boşa attı. Aferin ona. Atıyordum ha. Gördünüz değil mi? Vallahi atıyordum ha. Abi yedik. Yedik yedik. Tamam, yedik. Yedik. Çok bariz belliydi yiyeceğimiz. Öl. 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 Shelly'nin ultisi. Abi at ya. Yes. 1-1 1-1, tamam, 1-1. Karşı taraf da güzel oynuyor bayağı. Uf, ne dondurdum. Atarız atarız. At at at. Ve yes, 9000 kupa oldum. Oldum vallahi oldum. Şimdi mega kutumuzu açalım ve videomuzu bitirelim. Abi inşallah bir şey çıkar. Bismillah. 5 yazdı. Boş verin ya. Mega kutu önemli değildi. Zaten bunları, kutuları da açacağız yakında. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.